Değerli izleyicilerimiz, geçmişten gelen güzelliğini günümüze kadar yansıtan ve yansıtmaya devam eden kültürüyle, doğasıyla, özellikle de insanların derinden sarmalamasıyla meşhur olan bir ilimiz Diyarbakır'dan tekrar sizlerle beraberiz. Yanımda özellikle hanımların, yeni gelinlerin, hatta beylerin dahi dikkatini çekebilecek ürünleri en güzel koşullarda, en güvenilir halde sizlere sunan ve sağlayan bir girişimcimiz, bir işletmecimiz var. Osman Deniz Beyefendi ile tanıştıracağım sizleri. Osman Bey, programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Bizleri burada sıcak yüreğinizle ağırladığınız için iyiyiz. Teşekkür ederiz. Osman Bey, sektöre nasıl başladınız? Maceranız nasıl başladı?
Şöyle söyleyeyim, ben 7 yıldır bu işi yapıyorum. Daha önce ben market sektöründen geliyorum. İşte 7 yıl önce bu işe başladım. Devamı geldi. 7 yıldır bu işi yapıyorum. Gayet memnunum.
Bu şekilde de insanlara güvenilir olan kaliteli hizmetleri sunuyorsunuz. Biliyorsunuz takı konusunda özellikle de hanımlar, yeni gelinler çokça teferruatlı, tecrübeli davranıyorlar. Belki sizleri bile geçiyorlar bazı konularda. Çünkü biz buna önem veriyoruz. Hepimizin gözünü ışıldatan bu altınların sizce kalitelisini, güvenilirliğini, tabii ki de kuyumcuya güvenmemiz çok çok önemli biliyorsunuz ama altının kalitesini nasıl anlayabiliriz?
Şimdi altının kalitesi zaten normalde bir kuyumcu sahte altın hiç kimseye vermez hiçbir zaman. Biz sağlam toptancılarla çalışıyoruz. Malı alırken dikkat ediyoruz. Müşteriye verirken de dikkat etmeye çalışıyoruz. Yani malımızın arkasındayız. Satarken herhangi bir sıkıntıyla karşılaşmıyoruz. Müşteri bize güveniyor. Biz müşterimize güveniyoruz.
Peki altın alırken nelere dikkat etmeliyiz? Sizler nelere dikkat ediyorsunuz?
Öncelikle bizim atölyelerden gelirken rapor olarak raporlanıyor. O şekilde elimize ulaşıyor. Biz de rapora bakarak Eğer ki emin oluyorsak bu maldan sonra alıp tezgahımıza bırakıyoruz. O şekilde müşterilerimize veriyoruz gönül rahatlığıyla. Çünkü biliyoruz ki o rapor neticesinde herhangi bir sıkıntı yoktur. Zaten problemli bir altın da elimize ulaşırsa biz onu direktmen hemen ya imha ediyoruz ya da netleştirip sonra hani şey neyse, milemi neyse o şekilde biz toptancılarımıza iade edip paramızı alıyoruz.
Peki altının belli başlı ayarları var. Altının ayarlanmasındaki sebep nedir sizce?
İçine değişik maddeler giriyor. Sonrasında bu ayar düşüklüğü oluyor. Fiyatı da düşüyor, gramajı da düşüyor. Bu şekilde 22 ayar, 22 ayar, 18 ayar, 14 ayar, bir de 8 ayar olarak bizim tezgahlarımızda yerini alıyor. Ağırlıklı olarak biz 22 ile 14'ü satıyoruz. 24 ayar külçe altında fazla satamıyoruz da yani arada bir satabiliyoruz. 8 ayar bizim bu bölgede genelde tercih edilmiyor.
24 ayar saf altın oluyor herhalde anladığım kadarıyla en kıymetlisi, en değerlisi oluyor ama 22 ayar bileziklere de takılara da aynı zamanda takı çeşitlerinin tamamına da biz hayranlıkla bakıyoruz. Biliyorsunuz hanımlar olarak hepimiz bu konuda ince düşünüyoruz, çok da seviyoruz. Peki sizce kuyumculuk sektöründe piyasanın değeri, şu anki gidişatı nedir?
Şöyle söyleyeyim, şu anki gidişatı zaten altın her zaman değerlidir. Kadınlar, bayanlar her zaman tercih ediyor bunu. Altın kadınların vazgeçilmezidir. Bunu biz her zaman görüyoruz, hissediyoruz. Altın tarihten beri her zaman var olmuştur. Var olmaya da devam edeceğine biz inanıyoruz. Yani biz meslek sektörümüzden memnunuz.
Peki yeni evlenen hanımlarımıza, gelinlerimize sizlerden altın almaya geldiklerinde incelikleriniz, ayrıcalıklarınız oluyor mu?
Ya şöyle söyleyeyim, işçilikli gruplarda yani bizim elimizden geldiği kadar biz müşterilerimize yardımcı olmaya çalışıyoruz. Fiyataya da uygun tutmaya çalışıyoruz. Müşterilerimizi memnun etmeye çalışıyoruz. Yeni yeni modellerle, yeni yeni şeylerle.
Özel tasarımları da ev sahipliği yapabiliyorsunuz yani.
Tabii yani müşterimiz nasıl bir model isterse biz onu tedarik etmeye çalışıyoruz. Yani genelde biz onları tedarik edip getirip müşterilerimize sunuyoruz yani.
Peki sizin ileriye yönelik hedeflerinizin arasında neler var? Sektörde mi büyümeyi planlıyoruz, şubeleşmeyi mi planlıyoruz yoksa üretime geçmeyi mi planlıyoruz?
Şöyle, şu an bunun için bir şey diyemem ama ileriki zamanlarda yani üretime odaklanabilirim.
Bizler de inşallah ileriye yönelik hedeflerinizin her birini gerçekleştirirsiniz diyoruz. Ekran başındaki izleyenler sizlere ulaşmak isterlerse nerelerden takip edebilir, nerelerden iletişime geçebilirler?
Sosyal medya hesaplarımız var. Instagram, Facebook, normal WhatsApp hattımız var zaten.
Peki benim merak ettiğim aslında halk dilinde bilinen bir yanlışı sizlerle düzeltmek istiyorum. Altın bozdurma denildiğinde insanların altının kırıldığını, kaldırıldığını düşünüyorlar. Peki altın bozdurmanın teknik işi nedir? Altın eritilir mi? Eritildikten sonra tekrar yeniden farklı bir takı haline getirilebilir mi?
Tabii farklı takılara dönüştürüyoruz bunu. Müşterilerimiz altınları getirirken biz onlardan alıyoruz. Bunu atölyelerimize gönderiyoruz. Orada eritiyoruz. Sonrasında farklı takı gruplarına ayırıyoruz. Bileziktir, küpedir, yüzüktür, kolyedir. O şekilde onları yapıyoruz. Sonrasında piyasaya sunuyoruz.
Peki benim merak ettiğim diğer bir konu da bu altın bozdurmayla alakalı. Örnek veriyorum, bir ziynetimizi yani bir bileziğimizi bozdurduk diyelim ki. Bozdurduktan sonra yani eritildi. Eritildikten sonra yeni bir başka bir takı haline geldi. Örnek veriyorum küpe. Küpede herhangi bir hasar olabiliyor mu? Ya da daha önce işte eritilmiş bir altından yapıldığını anladığımızda bir sorun yaşayabiliyor muyuz? Yani değerinden kaybediyor mu?
Hayır, herhangi bir değer kaybı olmuyor. Zaten altın altındır bir kere. Hiçbir şekilde fire de vermiyor, bir sıkıntı da olmuyor. Biz bu bileziği alıyoruz, eritiyoruz. Hiçbir şekilde bir sıkıntı olmadan tekrar bunu küpeye, yüzüğe, bilekliğe çeviriyoruz. Herhangi bir sıkıntı olmuyor.
Yani bizler yine aynı şekilde göz kamaştıran takılarımızı takıyor ve bunlarla hayatımıza devam ediyoruz. Peki son olarak ekran başındaki izleyenlere sizlerin aktarmak istediği bir şeyler varsa onları da alalım. Sonra da röportajımızı sonlandıralım.
Biz bu işi sizlerin takılarınızı güven içinde takabilmeniz için yapıyoruz. Teşekkür ederim.
Bizler teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz bilgiler için hem de içimizi rahatlattığınız, aynı zamanda da bizleri aydınlattığınız için çok mersi.
Ben teşekkür ederim. Geldiğiniz için ayaklarınıza sağlık. Çok teşekkür ederim size.
Evet efendim, görmüş olduğunuz gibi sizlere bizlerin sormuş olduğu soruların her birine net cevaplar veren, aynı zamanda da aklımızdaki ufak tefek soru işaretlerini kaldıran genç girişimci bir işletmecimiz, hatta bu işte ilerleme kaydeden bir kuyumcuyla tanıştırdık. Anlat Bakalım Türkiye ekibi Diyarbakır'da tekrar sizlerle olacak. Hoşçakalın.